Vahiy geliyor mu? Yok. <clears throat> Validelerimizden birisi ağladı Efendimizin vefatında. Niye o kadar müteessirsin? Vahiy kesildi dedi. Vahiy kesildi. Allah neyimizden razı, neyimizden değil. Bundan sonra artık kendi kendimize bulacağız bu işi. Vahiy kesildi. Vahiy kesilince Allah neden razı, neden razı değil? Bunu nasıl bileceğiz? Allah neden razı, neden razı değil? Yaptığımız işlerin hangisinden razı, hangisinden değil? Nasıl bileceğiz? Artık İslamiyet'te ikinci kaynak sünnet-i seniye. Hadis-i şerif, Peygamber aleyhissalatu vesselam. Ölçü bu. Yani Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın sünnet-i seniyesine uygunsa, onun razı olduğu şeyleri yapıyorsan Allah ondan razı. Eğer onlar değilse Allah ondan razı değil. Başka bir ölçü birimi yok. Şimdi herkesin, herkes ölçüsünü kendisi tayin ediyor yani. Herkes ölçüsünü kendisi tayin ediyor. Yapıyor, bu işten Allah razıdır diyor. Yapmıyor, bu işten Allah razı değildir. Ölçü kendisi. Ölçü kendisi. Sultan Hazretlerine efendim camide vaaz etseniz diyorlar. Diyor ki olur, camide vaaz edeyim. Camide vaaz ederken diyeceğim ki diyor, bu içkiler neler, bu ne iş, bu kadar içki nedir? Kaldıracaklar mı diyor. Hayır.
Bu kadınlar ne böyle ortalığa dökülmüş? Bunları evlerine götürün desem yapacaklar mı? Hayır. E ben ne söyleyeyim? Bu faizler, faiz bankaları nedir? Buraya niye giriyorsunuz desem millet dinleyecek mi? Hayır. Ne söyleyeceğim ben? Ne söyleyeceğim? Ya şimdi <clears throat> hani çok meşhur bir hikaye var. Bir yerin hakimi millete zulmediyor. Gelip diyorlar ki bu iş patlak verir. Yani millet isyan eder. Çok zulmediyoruz. Zulmü artırın diyor. Zulmü artırıyorlar. Daha da millet daralıyor. Vallahi bugün yarın diyorlar patlar bu iş. Artırın, biraz daha artırın diyor. Biraz daha artırıyorlar. Millet gülmeye başlıyor artık. Alışıyor zulme. Birbirleriyle şaka yapıyorlar, gülüyorlar. Ya diyorlar ki, vallahi sen dediğin doğru çıktı. <laughs> Millet artık gülüyor, eğleniyor. Şimdi bu bir taktiktir yani, bu bir taktik. Bir şeyi tenkit edersin. Onun yanına iki tane daha korlar. Üçünü tenkit edersin. Dört tane daha korlar. Yedisine on bir oldu mu, on beş oldu mu durursun. İş çığırından çıktı. Tenkit edecek bir şey yok. Ondan sonra durursun. Hangisini tenkit edersin yani? Hangisini tenkit edersin? Hangisinin aleyhinde olasın? Bir zaman radyo vardı. Bizim çocukluğumuzda radyo icat oldu. Yani yaygınlaşmaya başladı. Hoca efendiler kürsüden, kardeşim, gözüm, Müslüman, sen kapını kitlesen ne? O radyo içerideyken sen aileni nasıl muhafaza edersin? Diyorlardı.
Sonra ona şükretmedi millet tabii. Kimse dinlemedi yani. Radyo herkeste vardı, bizde de vardı. Ondan sonra bir resimlisi çıktı onun. Televizyonu çıktı. Allah taksiratını affetsin. Bizim Efraim gibiler, Elazığlı Efraim gibiler, televizyonlu eve adım basmadılar. Gitmiyor. En yakın adamı da olsa, kısmı akrabası, bacısı, kardeşi de olsa, evinde televizyon varsa gitmiyor. Tabii suyun üzerine yazı yazmak gibi. Herkes baş köşeye oturturdu. Ondan sonra <clears throat> bilgisayarlar çıktı, telefonlar çıktı. <clears throat> Bilmem tablalar çıktı, filmler çıktı, fırıldaklar çıktı. Şimdi durup böyle bakıyoruz. <laughs> Hangisine söyleyeceksin ki? Hangisinin halinde olacaksın ki? Doldurdular. Yani Müslümanın, yani bizim bizim Müslüman yani İslam yolunda hizmet etmek isteyenler. Geçen gün kendi kendime söyleniyormuşum arkadaş. <laughs> Dedi herhalde tırlatın sen. Doğru dedin. Tozuttun dedi sen, tamam. Herhalde dedim ya, bu cennet, cehennem, iyi, kötü, yani helal, haram eskidenmiş bu. Yani bunun vakti geçti herhalde. Eskilerde varmış demek ki. Yani bu eskiye mahsus bir şey. Ki en aklı başında insan hareketlerin hiçbirinde helal mı haram mı bakmıyor yani. Artık o, o sınır geçti. İnsanlar o sınırı atladılar. Ben diğer insanlardan bahsetmiyorum. Bu işin önüne düşen adamlardan bahsediyorum. Yani hangisini diyesin yani? Meşhur Nasrettin Hoca'nın hikayesini biliyorsunuz. Bir adamdan para almış, adam parasını istiyor. Yok diyor, para yok diyor. Ben gideceğim kadıya diyor, ben kadıya gelmem diyor. Bana öyle böyle böyle kadıya gidilir mi? Bir kürk al diyor. <laughs> Kürk alıyor. Bir tane merkep al diyor. Hemen yaşlı başlı adam nasıl geleceğim kadıya? Tamam, bir de merkep alıyor. E, tutup götürüyor. Kadıya gidiyorlar. Kadıya E sen bu adamın parasını vermemişsin. Tövbe kadı efendi, bu yalancının tekidir diyor. Buna hiç inanma. Şimdi diyor bunu biraz zorlasan diyecek ki senin sırtındaki cübbe bile benim. Kürk bile benim. Adam bağırıyor. Ya değil mi ya diyor. <laughs> Ben demedim mi diyor. İnan et biraz daha üstüne geçsen merkebime de sahip çıkacak. Adam yine bağırıyor. Hangisine diye merkepte el konulmuş, kürke de el konulmuş. Bu rıza ilahi falan öyle kendi kendime söyleniyormuşum ha. Hakikaten tozutmuşum. Demek tırlatmışım yani. Bu rıza ilahi, helal, haram, mekruh, müfsit, yasak. Bunlar eskiler içinmiş herhalde. Şimdi böyle bir şey bu İslam davasının önüne düşenlerde yok yani. Şimdi geçen gün bir şey resim seyrediyorum. Türkiye'den bir kadın Irak'taki bir erkek arkadaşının daveti üzerine gitmiş Irak'taki mübarek beldele, mübarek ziyaretleri geziyor ve oradan Müslümanlara röportaj yapıyor. Erkek arkadaşının evinde kalıyor. Çok misafirperver bir arkadaşım diyor. Beni şöyle ağırladı, böyle ağırladı. Kadın. Bu İslam'ı anlatıyor yani. Müslümanlar işte Gavs-ı Geylani türbesini gezmiş, oraya gelmiş, oraya gelmiş. <clears throat> Neresinden tutarsın bu işi? Bunlar Risale-i Nur talebelerinin dersi. Yani Risale-i Nur talebesi ümmet içerisinde ayrı özelliği olan bir talebe sınıfı değil. Yani Risale-i iman, Kur'an davasında olan herkese ders. Ya evimizin, hareketlerimizin, işimizin endişemiz yok ama bu işin böyle bizde, bizde bunun endişesi kalmadı. Esas felaket bu. İnsan yanlış yapar, kusur yapar, istiğfar eder. Ama artık kusura kusur diye bakmıyor yani. Bu zaman gereğidir bu diyor ve öyle yapıyor. Yani bunu artık kusur görmüyor. Felaket burada.
Bizim bir İbrahim Çeneli vardı, onların orada bir şair varmış. Şey, Yugoslavyalı, Arnavut. Ey Arabat, ebkem ol, çek başına hırkayı, devrin ahir zamandır, kimse görmesin seni. Ey Arabat, ebkem ol, lal ol, dilin tut, konuşma. Ey Arabat, ebkem ol, çek başına hırkayı, devrin ahir zamandır, kimse görmesin seni. Buna çoktan karar vermiştik de, ama emir var, İnsanları terk edemiyoruz yani. Bu karar çoktan verilmiş. Benim şahsım itibariyle. Yani terki diyar, terki dünya, terki bilmem ne yani. Hiç ayılarla, kurtlarla arkadaşlık yapmaya karar verilmiş çoktan da. Ama ne yapacaksın? Emir var. Şimdi bize verilen emir mucibince canımız, ciğerimiz, her şeyimiz olan Beytullah'ın kenarında bir ev tahsis etseler en fazla bir ay kalırım. Buraya gelirim, bunların Risale-i Nur okuruz. İşimiz bu çünkü. Emir bu. Hacı yaparız, tavaf ederiz, geliriz. Orada olsam buraya gelirdim diyor. Biz de öyle yaparız. Bizi tutan bu. Gayre bakmak meselesi zaten ihlasa münafi. Yani gayre bakmak meselesi. Ama şimdi bir e, trafiğe çıkmışız yani yola çıkmışız yani trafiğe çıkmışız. Karşıdaki gelen yalpalıyor. Çok zaman Sumani'ye söylüyorum. Sumani ne et et bunu geç. Bu başımıza iş çıkaracak diyorum. Adam çünkü gidişi normal değil. Belli ki iş çıkaracak. Ya acemi ya sarhoş ya bir şey. E seni alakadar ediyor. Yani sen kendi başına yaşamıyorsun ki diyesin ya kimden bana ne. Öyle diyemiyorsun. Beraber yaşıyoruz. Beraber yaşayınca haliyle herkesin herkese alakadar eden tarafı oluyor.
Amelinizde rıza-yı ilahi olmalı. Vahiy kesildiğine göre Allah'ın neden razı olduğunu nasıl bileceğiz? Peygamberimizin hareketlerine, sözlerine, sünnetine uyuyorsa Allah o işten razıdır. Uymuyorsa Allah o işten razı değildir. E tebligatı nasıl yapacağız kardeşim? Yani iman, Kur'an tebligatını yap- nasıl yapacağız? İman, Kur'an tebligatını sünneti çiğneyerek, Resulullah'ı darıltarak, efendim ahlak-ı peygamberi terk ederek mi yapacaksın? Yapma o işi. O işi yapma. Yapma o işi. Allah Resulü'nü darıltarak yaptığın şeyin adına ne diyorsun? Hangi Kur'an hizmetinden bahsediyorsun sen? Başına bela bulursun. İsmi lazım değil. Bir bilinen bir adam, Nur, Nur dairesinde bilinen bir adam. Onun Risale-i Nur okumasına sebep olmuş benim Ali Gürbüz isimde bir arkadaşım vardı Ankara'da. Allah rahmet etsin, vefat etti. Durup durup ne diyordu biliyor musun? Müslim diyordu. Allah bu adama Risale okuttuğum için beni affetsin. Yemin ederim ki diğer günahlarımın hepsini silerim. Çok yokuş geliyor değil mi böyle? Böyle işte. Bu adama Risale-i Nur okuttuğum için, Risale-i Nur'a bunu tanıştırdığım için Allah beni affetsin, diğer günahlarım hiç ehemmiyete almıyorum diyordu. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Sen Resulullah'ı darıltarak, küstürerek, üzerek, sünnet-i seniyeyi terk ederek ne hizmeti yapıyorsun bana anlat hele. Yaptığın o hizmetin semeresi ne netice verir acaba? Ne, te, ne netice verir? Meşhur muhtar Müslüman olmasaydı daha iyi değil miydi yani? Tarihteki o meşhur muhtar, Muhtar Sekafi, meşhur hunhar, zalim, sonra Allah'lığını ilan etti. Bu adam Müslüman olmasa daha iyi değil miydi? Onun hidayetine sebep olan kim bilir ne kadar sevindi. Haccacı zalim de öyle. Yusuf Sekafi. Kim bilir onu Müslüman eden adam ne kadar sevindi. Yusuf Sekafi. Üstün kabiliyetleri var. Ne yaptı? Yüz bin sahabe kesti. Öldüğü zaman bir o kadar da sırasını bekleyen tabi'in sahabe vardı.
Hulasa, amelinizde rıza-yı ilahi olmalı. Amelinizde, amelinizde, yaptığınız işte. Yaptığınız işten Allah razı olsun. Bunun ölçüsü, yaptığınız sünnet seniyeye uygunsa tamamdır. Değilse Allah o işten razı değildir. E şimdi bu hizmetin önüne düşen adamlara hangi gruptan olursa olsun hiç tefrik etmiyorum. Hepsine, herkese. Yani İslam, Müslümanların önüne düşen insanlara, onlara rehberlik etmeye çalışan insanlara. Acaba yaptıkları bu hizmetlerin kaç tanesi sünnet seniyede uygun oluyor yani? E değilse ne yapıyorsun ha, ne yapıyorsun bilmiyorum ki yani. Muhammed cümleye dindir, imandır, Kur'an'dır, İslam'dır. Muhammed'i darıltan şey hiçbir şey değildir. Hiçbir şey değildir. Hiçbir şey değildir. Din, iman, Kur'an hepsi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bize getiren odur, öğreten odur, rehberimiz odur, muallimimiz odur. Hazreti Ali'ye, kardeşim ne bekliyorsun? Yesene. Hemen e daha iftar saati olmadı, ne yapacaksın? <laughs> Ya Resulallah diyor, sen bana oruç tut dedin, tuttum diyor. Ye diyorsun, yerim diyor. Ben saati dinler miyim? Şimdi acaba Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e senelerce hocalık yapan kaç tane alim var biliyor musun sen? He? <laughs> Ya. Birisini dün şey yaptılar. Birisi ses kaydını şey yapmış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için çok meşhur bir adam. İsmini söylemeyeceğim. Çok meşhur bir adam. Şimdi popüler hocalarından biri. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Bedir Muharebesi'nde çok terbiye bir kere şey, yani bu adam, bu cins insanların e, hürmetsiz oluyorlar. Yani insanı incitici söz konuşuyorlar. Daha başlarken inciniyor insan. Diyor ki Peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Aleyhisselatü Vesselam da demiyor yani. Bu çok ehli sünnetin arkasında düştüğü bir adam bu. Öyle Mustafa İslamoğlu falan değil. La havle ve la kuvvete illa.
Diyor Bedir muharebesinde bir yere kondu peygamber. Sahabe geldi dedi ki ya Resulallah buraya vahiyle mi konduk? Hayır. O zaman yanlış yapıyorsun dedi diyor. Lafa bak. Aynen böyle diyor. O zaman yanlış yapıyorsun. Kuyu başlarını tutalım. Bu kadarcık şeyde rehber olamayan mürşidi kamil olamaz diyor. Aynen tabir o. Peygamber aleyhissalatü vesselam mürşidi kamil değildir diyor. Sen şimdi diyorsun ki onu bana göster ki tabancayla çekip vurayım. Ama ben senin ağzından onu dinledim. Ne dedim biliyor musun? Şimdi gidip o adamın boynunu kesmeyi düşünüyorum. Hatırladın mı sözü? İbrahim. Hatırladın.
Evet efendim. Hatırladım efendim.
Peygamber aleyhissalatü vesselam mürşidi kamil değil diyor. Mürşidi kamil olsa konacağı yeri bilirdi. Bir sahabenin sözüyle yerinden oynamazdı. <clears throat> Bir daha oku bakalım hani o biri. İyi, hoş, tatlı. <laughs> Bir daha oku.
Birinci düsturunuz. Amelinizde rıza-yı ilahi olmalıdır. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halkı reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halkları da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerekir. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir.
Evet, buyur. Devam et.